Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ise Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün serimizin 9. bölümündeyiz ve yanımda yeniden Ali var. Hoş geldin kanka.
Buldum kanka.
Evet arkadaşlar, bundan önce bölümde bayağı bir ölmüştüm, hem de iki kere ölmüştüm. Birinde yine eşyalarımı aldım ama ikincisinde mal gibi aşağı düştüğüm için shift'ten böyle shift'i bırakıp düştüğüm için aslında gitmişti. Neyse, bunlar çok önemli değil. Bundan sonra set falan yaptım yine kendime video dışında arkadaşlar. Ondan sonra çıktık. Bu arada pusula ne diye soracaksınız. Pusula yaptık ve Ali'nin Nether'da bulduğu manyet neydi kanka? Manyetizm taşı mıydı neydi?
Evet. Hayır.
Bunu evin içine koyduk arkadaşlar. Buna tıklayınca pusula bunun üzerine geliyor yani. Ve bununla birlikte mesela evden ne kadar uzaklaşırsak uzaklaşalım, manyetizm taşı burada olduğu için biz ne kadar pusulayla gitsek bile pusula buraya gösteriyor. Yani evimizi gösteriyor. Bu yüzden bu bölümde biraz böyle gidebiliriz. Yani tabi isterse Ali Başkan da.
Evet, gidelim.
Böyle gezebiliriz biraz.
Yok.
Efendim köyüm aynen bu arada köy. Ali bak, geçen bu tarafa gitmiştik kanka hatırlarsan. Bu tarafa gidelim şimdi de. Nereye?
Bekle. Şuna kalayım birazcık. Hatta şunu da alayım. Ben bu köylü bulursam buna şey vereceğim bunu. İşini alacağım onu.
Tamam. Şimdi burada neler var?
Ben de
Spektral ok ne kanka?
kanka adama vurunca yerini gösteriyor işte.
Ha iyi. Kötü değil ama çok da iyi değil.
Hatta bir tane netherite'imiz bir de ruh hızı üçümüz var kitap.
Okey. Biraz bir böyle biraz daha Nether'a gideceğiz arkadaşlar ama şu an biraz daha kasılmamız gerekiyor normalde ama yani iyi yani şu anlık tamam.
Selamünaleyküm.
Atlıyor muyuz öyle?
Kanka ayrılalım bak.
Ben ayrılmayalım oğlum.
Sen
Sonra bulamıyoruz kendimizi IQ. Bak bu tarafa gidelim işte oğlum.
kanka ikimiz de evde buluşacağız işte manyak pusulasıyla.
Hele o da var. İyi, ben unutmuştum. O zaman hadi ayrılalım. Düşündüm de.
Ben oraya gidiyorum.
Ulan. Şuradan abi çıkalım. Şuradan gidelim arkadaşlar. Siz de bu arada video like atın abi ve yorum yapın arkadaşlar. Böyle bu serinin devamı için yorum yapın abi. Bu 9. bölüm değil mi? Aynen büyük ihtimalle. Burası başka bir yer. Şimdi bizim bu tarafta. Oğlum yalnız köy bu tarafta değil kanka. Buna eminim. Yani çünkü burası başka bir biyom. Aynen kanka. Burada kara odunlar var. Aa.
Başka ben kara odunların olduğu yere girdim de.
Hayır hayır, o taraf değildi kanka. O taraf değil.
Sen git istediğin yere doğru. Ben başka yerleri araştıracağım. Köyden başka. Bakalım neler bulacağım. Demir bul.
Şşt, var kömürleri kazayım ya.
Kömür bul. Aynen. Materyal kasalım oldu.
Aynen.
Yerimiz azalmasın.
Ama köyü yani Allah Allah ya.
Her zaman
Kanka o zaman köy oğlum, köyü biz niye arıyoruz ki IQ? Direkt portala girip çıkalım. Ondan sonra oradan madene gidelim. Ondan sonra çıkalım köyü bulalım. Ondan sonra pusulayla da evi buluruz işte, ne güzel.
mantıklı.
Biz niye boş boşuna arıyoruz ki oğlum? Gel gel gel.
Bayağı.
Portala gel.
Yani, Allah. Oğlum bak Allah'tan şu botta ruh hızı var.
Boşu boşuna.
Tüy düşüşü var diyecektim. Ruh hızı varmış lan. Mesela şu.
Geldin mi?
Geliyorum. Bekle oğlum. Ben yavaşım. Ruh hızı keşke normal dünyada da çalışsa. Bayağı uzaktayım lan ben. Geliyorum. Gördüm adamı.
Kömür kazıyorum ben de.
Geldim. Gidebiliriz.
Tamam geliyorum. Evet şöyle gidelim abi.
Merhaba.
Yani köyü bulmaktansa abi gidip direkt köye gideriz abi. Evet kaldık böyle abi. Mor ekranda kaldı, okey.
Sağ ben gidiyorum. Oh, oh, oh.
Hadi yürü. Mağarada mısın?
Burası neresi? Hı, hı.
Mağarada mısın başkan?
Aynen. Aa, demir var lan. Alırım.
O selam.
Kanka ben burayı lootluyorum ha. İyi, iyi, iyi yağmacıyız ha.
Biz buradan çıkmıştık değil mi? Galiba çıkıyorum. Buradan çıkmıştık tam yanından çıkayım abi.
Kanka şey çıkış yap da bari merdiven gibi. Bir daha hep üstte kazmak zorunda kalmayalım derken kanka ben de geliyorum.
Oğlum ya çık işte oğlum, nasıl merdiven gibi durmadan onunla mı uğraşacağım şimdi?
Aynen. Çok mantıklı.
Ne oluyor oğlum? Aa silverfish. Bunlar ne lan? Lan! Lan çık! Lan! What the fuck? Lan oha oha! Lan bir sürü var.
Şöyle. Zubak zubak.
Kas kas kas. Daha çıkalım abi.
Burada zombinin ne işi var aga?
Bir dakika abi şöyle çıkalım.
Kanka ben merdiven gibi kazarak çıkıyorum IQ şuradan şöyle.
Abi silverfish'leri öldüreyim ya.
Belki köy.
Lan oğlum silverfish'lere vuramıyorum, what the fuck? Aa oha. Lag var.
Oha lag var lag.
Lag var. Ben de diyorum niye vuramıyorum.
Ben de diyorum niye vuramıyorum.
Ya sen kaz, ben de çıkayım şöyle abi. Bu arada evi kanka sol tarafta gösteriyor. Şu an mesela çıktığım tarafı görüyor.
Sol altta ev. Ben sol altta gözüküyor bende.
Şöyle bir çıkalım bakalım. Abi yani bu arada bu manyetizm falan bulmamız bayağı iyi oldu. Yani bu sefer mesela evi kaybetmeyiz üstüne üstlük. Bir de istediğimiz gibi gezebiliriz yani.
Netherite'la yapılıyor yani. Bayağı karlı.
Aynen.
Ne? Ne çıktı? Zombi gelmiş lan. Sen arkamdan o kadar fazla zombi çıkmış ki.
Ben çıkıyorum da. Yani toprağa çıktık. Evet abi toprağa da kazdık mı? Herhalde açılır, okey. Evet kanka açıldı ve su var. Kanka. Oğlum köy nerede burada? Oğlum ben burayı çok iyi hatırlıyorum IQ.
Biz şimdi ne tarafa gitmiştik bir de? Biz de köyü bulmamıştık. Bizim bak. Aha bizim şey burada kanka. Ev bu tarafta. Çok uzakta değil bu arada ev. 1329'du değil mi? Aynen. Aynen, bir dakika bir dakika. Köy şu tarafta o zaman. Bu tarafta değil abi köy. Neredesin kanka sen?
Doğru. Hem çıkıyorum hem kazıyorum.
Kanka sen kaz da. Şimdi kanka köyde bu arada köy yakınımızda değil ha. Hiç yakınımızda değil bir de. Yani direkt böyle yanında falan doğmadık.
Bir köye çıkıyormuşum bir de. Şak kapak. Aha su.
Yok oğlum.
Gece mi? Yo, yeni mağaraya çıktım IQ.
Oğlum ben bu suyu hatırlıyorum bu arada. Bir dakika.
Sabah mı? Nasıl?
Yok kanka, akşam oluyor, akşam oluyor.
Aha ben dağın üstünden çıktım. Aa tüccar. Sen gel gel buradayım.
Neredesin lan sen?
Tüccar var.
Neredesin, neredesin?
Tüccar başkan. Adımı görürsün onu. Gel lan buraya tüccar.
Göremiyorum oğlum.
Tüccar.
Ne taraftan çıktın oğlum? Aa oradasın lan. İyi.
Hiçbir şey vermiyorsun. Ben seni keserim.
Oğlum Ali biz şimdi buradan çıktık ya kanka. Nerede köy?
Nerede? Kanka öldüreyim şunu da kayışlarını alacağım. Al kayış kayış beleş kayış.
Kaçın lan siz, yürüyün gidin. Alo kanka. Oğlum köy nerede? Köyün ne tarafa gitmiştik biz?
Ayrılalım bulalım.
Oğlum bu Ali bak diğer biyomda yok kanka. Bu taraftaki biyomda büyük ihtimalle.
İzle buldum bu tarafta. İzle buldum bu tarafta.
Evet oğlum o tarafta galiba. Ben şimdi geliyorum arkadan da. Çünkü diğer
Neden peki birlikte bu velet zombi mi? Neredesin sen?
Ben oradayım da görmem oğlum.
Kanka ayrıl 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 ayrıl.
Oğlum bu biyomda yoktur lan, yoktur bu biyomda. Ah creeper. Gel buraya koçum.
Oğlum ben hatırlıyorum, ben gitmiştik dağlardan güya ev dağda diye. Sonra bulmuştuk çalıdan köyü direkt. Böyle şey gibi kalmıştı.
Oğlum bu taraf başka yere açılıyor. Bu tarafta mı acaba? Oğlum yani diğer taraflar diğer biyomlara çıkıyor aga. Bir de bu lavma var ya. Ben bunları full hatırlıyorum bu arada, bu suyu falan.
Senin hafızan da ne taşmış ha. Abi ben su buldum lan. Aa ocean. Burada değil ev. Köy. Şu tarafta.
Ben şimdi burada canavar öldürüyorum da. Ben şimdi anlamadım aga.
Öl. Patla sen de okey.
Köy çıkan biyomu buldum.
Buldun mu biyomunu?
Taraf.
Ben bu taraflar taş abi. Gel sen zombi. Sen bulduysan sıkıntı değil. Koordinat söyler gelirim.
Şey biyomu buldum da.
Abi biyom hep başka biyomlara çıkıyor biyomlar bu arada.
Burada olduğum
Yani ben şu an mesela gittiğim biyomlarda hiç o biyom yok yani bak. O biyomda zaten normal bir köy biyomu yani. Normal bildiğiniz yeşillik biyomları.
meşe ağacı ve meşe ağacı çıkan biyom.
Aynen aynen. O biyom ya. Ama şu an ya görünür de meşe ağacı bile yok. Oğlum biz çok mu gittik acaba anlamadım ki ben.
Benim gördüğüm meşe ağacı.
Ha buradan Ali Başkan atlamış ha belli. Ben şimdi gidiyorum bu tarafa da. Bu tarafta da bir şey gözükmüyor aga.
Hı. Ya, yeni köy buluruz aga. King var lan.
Hani bir geri attı beni de.
Sen bir çekiyor. Hı.
O başkan çekeriz öyle. Şöyle aga.
Enderman.
Oğlum ben full bir şey...
Bacağına da sana da. Gel gel gel. Come on baby. Oo sen çık zombi. Bu Enderman'le benim aramda. He şöyle.
Oğlum ben eve gidiyorum ya. Bir bulacak gibi değiliz bu arada o biyomu. Ben biyomu bulamadık daha anasını satayım.
Ben biyomu buldum oğlum.
Biyom buldun. Köy.
Yok.
Oğlum nasıl köy yok IQ? Biz ne kadar uzaklaştık ki köy bulduk. Ben onu anlamıyorum.
Oğlum yanlış yönden gidiyoruz. O belli de.
Lan neresi yanlış yön? Oğlum bu arada ben öleceğim ha. Ya şunu.
En sol altın avuç.
Oha oha ne vuruyorsunuz oğlum? Bu arada ben bir tane altın elma alayım ya. Gelmeyin lan gelmeyin. SG.
De altın avuç var 5 tane.
Bizim evde ne kadar uzakmış IQ. Ben yakındır sandım. Gece çöker, yıllar solar.
Kabağı buldum.
Gözlerime yaşlar akar. Hatıralar bende ağlar. Neredesin? Oğlum çok hızlı acıkıyorum ya. Küçük zombiye bak.
Harbiden.
Lan oğlum bizim ev bu tarafta mı kalıyor? Yuh. Hele bu lamayı hatırladım bir an. İyi.
Arı çobanı.
Hop bir anda buradayım, bir buradayım, bir anda oradayım, bir bundayım. Ali sen uzaklaştın mı kanka? Koordinat söyle bakayım.
Bayağı uzak değil. Diyebilirim o kadar yani.
Nasıl mal geldim ben eve dönüyorum. Bir yatayım.
Abi sen yatsan bile ben yatmadan hiçbir şey olmayacak.
Aa lan. Baba.
Ahanda, ahanda, ahanda.
Buldun mu?
Sonunda köyün çıktığı düzlüğü buldum. Düzlüğü buldum ama köyü bulamadım.
Oğlum bizim ev ne kadar yakınmış bana.
Ama köy
Ali, oğlum bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bizim o mağara, çıktığımız mağara var ya, o kadar yakın ki eve.
biliyorum.
Şu oğlum şurada la iyi. Buradan bura. Oğlum ben eve hemen bu kadar hızlı geleceğimizi düşünmemiştim ay. Ben uzaktayımdır sanıyordum da yakındaymışım, neyse.
Sol kolumdan ok yedim. Kanka ben yeni köy bulacağıma kanaat getirdim büyük ihtimalle.
Kanka bir de şey ne diyecektim lan? Diyeceğimi unuttum. Neyse ben de level kasıyorum bari, level şeyler yükseltirim. Zombi şeylerden alayım da. Aa, benim bir kalkan yapmam lazım burada ya, kalk.
Eşek, eşek başkan,
Eşek mi?
at başkan. Aa bende şey var lan. Gideyim de atı alayım bari. Siz burada durun bakayım.
Aynen. Atı al da. At önemli değil başkan. Bize köy lazım başkan.
Önemli lan.
Bu şehre baksana, her yerimden ok yemişim bu arada.
Creeper! Oh man.
Atlasım al gel dünya görevim. Gece çöker yıllar akar.
Atın kayış koparsa da umurumda değil. Kayış falan.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Meşale varsa ben şu tarlanın şu yanlarını biraz şey yapayım ya. Hava şey ışıklandırayım.
Oğlum atıma değil. Bana ok atarken atıma gidiyor.
Atlasım al gel dünya dökerim. Gece çöker yıllar solar.
Hoppa.
Sıralar şu altın elmalardan bir tane alalım. Okey şöyle dursun, yine ölürsün, ölürüm ben şimdi. Şunu ver abi.
Ben neredeyim?
Ha, sen gittin.
İşte o, nerede olduğumu bilsem keşke diyorum ben de. Aa, kayış kopmuş. Ha, çok da umurumda.
Ben ne alacaktım lan? Alacağımı unuttum ha. Meşale yapacaktım değil mi?
Meşale, altın elma meşalesi. Altın elma meşalesi
Aha göğüslük var. Altın göğüslük. Kaybolma laneti mi? Bunlar ne kanka?
tane. Oğlum, kaybolma laneti bulmuştum bir tane. Ama kötü bir büyü yani. Lanet sonuçta.
Diyorsun. Başka neler yapıyorsun böyle? Oğlum sitemiz yok mu bizim? Hiç? Odunumuz bu arada, biz yine odun kasmamız lazım bu arada. Hiç odunumuz kalmamış yine.
Ya mı var bu yarıkta?
Kanka sen hala köyü bulamadın mı?
Harbiden. Yok.
Geziyorsun öyle.
Kanka köyü bulmak gibi bir ümitim yok ama köy bulmak gibi bir ümitim var. Ama köyü bulmak gibi bir ümitim yok.
Ha diyorsun.
Lan lan oraya atmadım ben onu.
Arada köşe.
Bunu ver bana. Okey.
Aa, sabah oluyor. Sabaha kadar buradaydık zaten biz.
Okey şöyle şuraların yanlarında ben bir ay oğlum adı iskeletona bak, adam yay yapıyor bu mesleği bu iskeleton.
Büyülü yay mı yoksa?
Yok. Hayır, adam zıplarken vurdu beni. Arkadaşlar bu arada hani böyle Egg Wars, Bed Wars gibi şeyler istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hani onlar da ara sıra olursa çekeriz belki. Ben ışıklandırıyorum da ya oğlum gidin Allah'ını seviyorsanız gidin ya.
Sabah oluyor. Sabaha kadar buradaydık zaten.
Lan oğlum canavarlardan 11 eksi 11 level oldum IQ.
Ben de 11 level.
Bir leveldim. Lan okçu yürü git lan.
11.
Yağmur başlat.
Aa, yağmur yağıyor. Bunlar yanmayacak ki şimdi.
Yağmur başlayacak aga be.
Tövbe estağfurullah.
Okey şu tarlanın yanlarını bir. Şöyle abi. Hop şöyle.
Ya burada dana kadar bir yarık var.
Tam buralar ışıklandırılmış artık, okey. Lan sike.
Kanka biraz yapayım mı lan? Yarığın ortasından.
Ya bu video zaten konusu belli arkadaşlar. Gezdik. İyi.
Ben hala geziyorum. Sefa gezmek üzere olan.
Oğlum ben gezdim de çok gezmedim. Ben tüccar mıyım oğlum?
Evet ama ben tüccarım işte. Köylülerle şey yapmam lazım benim. Ticaret. Aa, köy bulun la.
Ben şimdi etrafa meşale koyuyorum ki yaklaşmasın şu mallar diye. Creeper Creeper geliyorlar, deli ediyorlar beni. Atlasım ol gel dünya düzerim. Lan ben baltamı nereye attım aga?
Neden bu kadar?
Abi kesin bu arada sandığa mandığa attım ha.
Ya. Aa, kurt.
Yo bir dakika, az önce ben onları öldürdüysem kesin şuraya attım.
Selamünaleyküm kurt kardeş. Aa, bir tane daha arkadaşı var.
Arkadaşlar ben nereye attım oğlum ya?
Belki kırıldı.
Kırılmaz oğlum, niye kırılsın? <sighs>
Ya bu arada başka bir köy bulacağıma ümitlendim ha.
Oğlum sen nerelere gittin kanka bu arada?
Şimdi koordinatını sana söyleyeyim. Ben bizim eski ev bul... Ne? 2311 894.
Çok çok değil ama yani az az da değil yani. Gece çöker yıllar solar üzerime. Oğlum benim bu arada baltam bulmam lazım. Bunlar bulmuyor. Gece çöker yıllar solar gözlerime. Senin XP'ni alacağım oğlum. Evet şöyle abi. Kazmayla vuruyorum kafalarına.
Bal kabağı buldum. Lan bunlar elmastan nadir değil miydi? Benimle taşlaş mı geçiyorsunuz?
Taş taş.
Neyse neyse al bunları.
Oğlum ya ben baltamı nereye koydum? Nereye attım ya da?
Kırılmıştır.
Oğlum niye kırılacak ay o kadar vault daha? Şuralara buralara bir şey olmuyor mu?
Allah Allah. Aha ben okyanus buldum. Sonunda yok yani.
Oğlum oha Ali lan. O zaman biz şöyle söyleyeyim ben sana. Biz köyü nasıl bulduk o zaman çıktığımızda kanka? Ben onu merak ettim şu an.
Buzlu biyom var. Kutup ayıları.
My gosh, nasıl Ali? Gece çöker yıllar dolar. Şöyle abi. Bizim 17 tane zümrütümüz var ya. Ne şuradan birazcık
Keşke bulsak da yapsak.
şey yapacağım aga. Şimdi bizim ganimetlerde 8 tane elmas var. Elmas biraz toplamamız lazım. Orada elmas ihtiyaç var. Şu lapis lazuli'yi bir ver bana abi.
Evet. Şu an bir elmas göğüslük yapabiliriz Sefa lan.
Şunları bir abi koy. Birazcık bunlara bir basayım.
Ya ben nerede olduğum hakkında hiçbir fikrim yok.
Bulursun oğlum ya, bir şey olmaz.
Yani gidip yanlışlıkla pandaların olduğu biyoma gireceğim sanırım.
Full kırılmazlık basıyorum ha. İyi, kırılmazlık da güzeldir. Atkı koruması o da olur. Okey kanka, ben burada kendime elmas kazma yapsam mı diye düşünüyorum da gerek yok. Okey. Setimiz olsa yeter abi, şöyle bakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an videoma baktım abi. Bu aradığımız köyü videomdan baktım, bir bakayım ne tarafa gidiyoruz diye. O tarafa gideceğim şimdi, bakalım bulabilecekmiş şimdi o köyü. Ali çok aradığı köyü en azından bulabiliriz belki.
Ben artık o köyü aramıyorum. O köy bayağı.
Lanet olsun, o zaman niye o köyü arıyoruz?
Ben artık batık arıyorum.
Evet abi, buradan arkadaşlar biz buradan çıkmışız abi, bu tarafa gitmişiz.
O...
Bu tarafa gitmişiz.
Kanka buranın altında lav var lan. Kesin elmas vardır ama umurumda değil.
Evet arkadaşlar, buraya gitmişiz abi, bakın. Burada da izleyin. Görün abi. Bu tarafa doğru gitmişiz. Yani bu taraflara gitmişiz abi kesin. Kesin bu taraflarda bu arada gerçekten.
Kıyı.
Biyom abi. Ha, o biyom. Bu arada ben buldum galiba. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi grafikler hiç yüklenmiyor. Çanklarım 16'da. Göstereyim hemen. Şuradan gördüğünüz gibi görüş mesafesi 16 ama hala adam gibi çanklar açılmıyor. Bu arada ben galiba bulurum bu arada burayı. Da bu tarafta da değil aga. Bak bu biyomdan o biyoma geçiyor bak bu biyom. Bu biyomla yakın biyomda demek ki. Onu anlayabiliriz. Aha, aha, aha buldum kesin bu arada.
Aha aha. E abi bir çanklar azıcık hızlı açılsa güzel olacak da. Bak şimdi bu taraftaydık abi. Burada taşlar var. Açılmıyor, açılmıyor, açıldı. Evet abi bu taraf. Okey.
Diyor.
Bulamadık abi şeyi. Çok da aramayacağım çünkü Ali Başkan diyor zaten. Aramaya gerek yok dediğine göre.
Ay gerek yok demedim. Ben aramıyorum dedim. Çünkü o köy bana ihanet etti. Aa kaplumbağa arkadaşlar.
Uğraşamam oğlum ben o köyü bulmayla. O saat ondan mı uğraşacağım anasını satayım? <clears throat> Gidelim eve, boş ver. Eve gidelim de ondan sonra videoyu bitirelim abi. Yavaş yavaş. Çünkü çok bir şey yapmadık. Bu bölüm biraz gezdik. Köyü aradık mal gibi. Ali gitti. Artık nasip olursa gelir bir gün.
<laughs> 2 gün sonra gelirim. Aha yeni köy bulacağıma inandım yani. Aynı biyomdan burada buldum. Abi yeni köy inandım bu arada.
Oğlum ya. Abi o köyü biz nereden bulduk? Nereden ha? Abi çok yakın bu arada arkadaşlar. Videoya baktım ama bak buradan gelmişiz abi. Buradan çıkmışız. Bu tarafa gitmişiz. Ondan sonra ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Videoyu durdurmuşum. Bu arada bundan attığım önce video, gerçi şu videoyu çektiğim zaman ne gün abi. Bu arada arkadaşlar bundan önce çekiyoruz. Şu an 9. bölümdeyiz. O 6. bölüm. Bundan önce attığım video ve şimdi çekiyoruz. Bayağı video stokluyoruz bu aralar. Neyse ona geçelim.
Yarın Clash turnuvası var. Clash.
Yarın LoL'de Clash var. Belki videosunu çeker atarım ama yani gerçi siz bunu izleyene kadar 7-8. bölüm gelecek de çok da önemli değil. Boş verin. Ha buradan gidelim abi. Evet.
Abi bence ne oldu sana ben anlatayım mı? Yağmacılar köyü yuttu.
Abi bu çocuk zeki bu arada. Gerçekten bu arada. Oğlum köyü bizim buraya taşısalar keşke. İyi. Neyse arkadaşlar videomuz sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize bakın.
Ben.
Görüşürüz. Bay bay.